Benim bütün ümmetim cennete girecek. Benim ümmetimin tamamı cennete girecek aslında. İlla men ebe. Ancak yüz çevirenler, kaçanlar, sırt çevirenler hariç. Kim yüz çevirir cennetten? İşte sahabi de bunu duyunca şaşırıyor. Diyor ki: وَمَنْ يَأْبَى ya Resulallah. Ya Resulallah, kim yüz çevirebilir ki cennetten? Bunu duyunca kim yüz çevirebilir ki? Resulullah Aleyhisselam da buyuruyor ki: Men etâ'ani dehalel cennet. Kim bana tabi olursa o cennete girecek. Ümmetimden kim bana hakiki manada tabi olursa cennete. Kim bana tabi olursa cennete girecek. وَمَنْ عَصَانِي فَقَدْ أَبَى. Kim de bana asi olursa o da cehenneme girecek. Yüz çevirenler bunlar işte.